Kardeş kardeşe bıçak çekmez. Kardeş kardeşin altından fena lakırdı söylemez. Kardeş kardeşe yardım eder. 3 sene evvel burada akademide ben hocalık yapıyorum. Bir Fransız, Runiye isminde bir şey geldi oraya. Maliye profesörü. Çağırdılar beni de gittim tercüme ettim onu Türkçe'ye. Adam dedi ki, Hazreti Peygamber'in dedi, kurduğu sistemi İslam alemi devam ettirseydi, zekat sistem alemine diyor, bundan biz istifade edecektik diyor. Çünkü bu para verilmekle sizin diyarda İslam aleminde fakir kalmayacak. İlla da vermesi için bize gönderecekler. Buyurun efendim. Damla damla göl olur. Dedemizden kalma sözdür. Damla damla göl olur. Dededen niye kalıyor da bugün yok? Eskiden gölüdü bu. Sahavet hudutlarımızın haricine kadar giderdi. Onu ata ata, yonta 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 nihayet bir kelime kaldı. Onu da atamadık. O demir leblebi halinde. Darb-ı meseleler budur. Dedelerimiz zamanında tatbik edilip gide yontula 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 bize gelip de yok edemediğimiz en söz lakırdısıdır. Damla damla göl olur. Hikaye budur. Darb-ı meseleler, atasözleri bu demektir. Zamanında cariydi bunlar. Sultan Mahmud zamanında Mısır çarşısına gelmiş bu Sultan Mahmud. Tebdili kıyafetle uğramış sabahtan pirinç. Eskiden zembillerde Mısır pirinçleri gelirdi. Zembil pirinci derdi. Hacı Efendi demiş bana 2 ok, 5 okka oradan pirinç ver. Emredersiniz efendim demiş. Bilmiyor ya padişah olduğunu tebdili. Tartmış 3 okka vermiş eskiden. Demiş ağa demiş ben 3 okka istiyorum demiş. Efendi biliyorum duydum demiş. Aynı pirinç karşıdaki Hacı Ömer Efendi'de de var demiş. Ben sabahtan siftah ettim demiş. Hacı Ömer Efendi siftah etmedi. 2 okkasını da oradan al demiş.
Biz de şimdiki Hacı Ömer Efendi'ye git. Efendi, Ali tokkayı sen ye, öğleden sonra gel. Hacı Efendi ben işte bir misafir davet ettim de 5 kilo pirinç lazım bana, pişirecek miyim? Efendim başka yerde yoktur. Halbuki karşısındaki var. İşte bu gıybet efendim. Böyle yapanın orucu sahih değildir. İstediği kadar 30 gün açsın. Oruç olmaz efendim. O oruç eşek orucu olur. Hakikaten eşek orucu olur. Oruçlu insan abdestlidir. Oruçlu insan yalan söylemez. Oruçlu insan gıybet etmez. Oruçlu insan kimsenin peşinde lafı. Kimseye fena nazarla bakmaz. Bunları yapmadıktan sonra akşama kadar ben oruçluydum de şey, böyle iş olmaz. Hiçbir şeyi hor görmemede şefaat gizlidir Cenab-ı Peygamber buyuruyor. Bugün sahabelerle Mekke'yi Kabe'ye bir ölü bir köpek şişmiş böyle sıcaktan kokuyor. Hazreti Ebu Bekir önüne geçmiş. Ya Resulallah bu taraftan gidelim demiş. Çok fena koku var. O mübarek kokuyu bile duymuyor. Kendisindeki merhametten yanaşmış yanına ve mübarek asasıyla Ya Ömer demiş, bak ne güzel dişleri var demiş. Orada bile Cenab-ı Allah'ın kudretini görüyor. Onun için hiçbir şeyi hor görmeyiz demeyiz. İslam işi değildir. Daima güler yüzlü olur. Dünyada her şeyin kendine göre bir güzelliği vardır. Fakat her göz bu güzelliği göremez. Bak koskoca Ebu Bekir Sıddık bile burnunu tutmuş Resulullah'ı o taraftan çevirmiş. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki alemi gören o mübarek gözleriyle bak ya Ömer demiş, ne güzel dişleri var demiş. Siz insan karnını açık görmediniz. İnsanın karnını ameliyat yaparken bir koku gelir oradan, aman Allah. Hani koyun kestiğiniz zaman sıcak bir bağırsak kokusu gelir, tahammül edemezsiniz. Biz ameliyat yaparken kokuyu duymayız. İlk defalar alışmam. Şimdi çünkü kurtarmak için uğraştığımız için koku moku bize vız geliyor. Hiç almıyoruz bile kokuyu. Sallallahu aleyhi ve sellem de alemlere rahmet olduğu için bütün merhamet ve şefkat Halinde olduğu için koku, moku bilmem ne ona gelmiyor. Onun için aziz Müslümanlar, bunun mukallidi olmaya çalışmak yine bir şeydir. Bu güzellikleri görene Resulullah'ın şu hadisi müjde eder. Dinin direği biliyorsunuz namazdır. Yine namaza geldik, hani evvel yatmak, evvel kalkmak hikayeleri. Bir hadiste buyuruyor Cenab-ı Peygamber ki, bir namazı kılıp diğerini kılmak için vaktin hululunu bekleyen, gelmesini bekleyen kimse daima namaz içinde demektir. Kıldı evliyi dışarıda mütekait adam. İşi yok, gücü yok. Kahve köşelerinde iki tane saati de yok. Saat ne kadar, ezan oldu mu, olmadı mı? Peşinde. O daima namaz içindedir diyor. Ama bu işi görmeyenlere ne kadar namaz kılan vardır ki, yine Resulullah'ın hadisi, namazdan elde ettiği ancak yorgunluk ve meşakkatten ibarettir. En hayırsızlar namazdan çalanlardır diyor. Namazından çalanlardır. Ya Resulallah, namazdan nasıl çalınır diye Ubeyde İbni Cerrah sormuş Cenab-ı Peygamber. Ya Cerrah demek, namazdan nasıl çalınır biliyor musun demiş. Rükû, sucudu tamamen yapmayanlardır demiş. İşte hadisi peygamberi. Hadisi peygamberi ortada.